Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar canlı yemle Lrf avı yapacağız. Canlı teke takacağız. Ee, o şekilde av yapacağız. Ee, nasıl bir sistem kuracağınızı size buradan göstereceğim şimdi. Ee, gördüğünüz gibi e, kamışta makinamı değiştirdim. Ee, sıfır altı kullanıyorum. sıfır altı ip kullanacağım. Biraz daha kalın kullanacağım çünkü e, kayalık bir bölgede, midyelik bir bölgede av yapacağım bugün. O yüzden de e, ipi biraz kalınlaştırdım. Normalde e, sıfır dört kullanıyordum. E, sıfır beş kullanıyordum ama bu sefer sıfır altıya döndüm. Gosen'in ipi e, sıfır altı. E, hemen şimdi e, size sistemi göstereceğim. O şekilde siz de güzel avlar yaparsınız. Hemen avımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, şöyle göstereyim. E, Decathlon'dan aldım arkadaşlar. sıfır sıfır sekiz e, numaralı kancamızı kullanacağız bugün. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, hazır takım bu. E, hazır takımdan bugün size güzel bir av çıkarabileceğiz mi? Hemen şuradan, evet, şu şekilde hemen ipim misinemizi açalım. Kendinden bağ, bağlanmış kanca arkadaşlar. Kanca çok güzel. Ee, çok beğendim ben bu, e, bu kancadan. Gerçekten keskin kanca. Hemen açalım. Evet. Şurada bir düğüm var arkadaşlar. Şu düğümü keseceğiz. Yani hem bu bizim liderimiz olacak hem de takımımız olacak arkadaşlar. Bak. Şöyle.
Şuradaki fazlalığı da kesiyorum. Bakın gayet güzel keskin bir kanca. Hemen stoperimizi takacağız. Önce geçirdik. Hemen geçirelim. Stoper e, Sumon arkadaşlar stoperimiz. Bakın. Şöyle stoperi kancanın mesafesine çekiyorum. Şu şekilde. Mesafesi şu kadar. Şöyle. Hemen peki ne yapacağız? Tabii ki ağırlığımızı takacağız. Kurşunumuzu. Kurşunumuzu geçirelim hemen. Şöyle küçük bir gram var. iki buçuk gram var arkadaşlar. Şimdi önce bir bir gram takacağım. bir gramı deneyeceğim başta. Şöyle. Bakın. Sistem böyle olacak. Şu şekilde. Yani stoperle kurşunumuzun mesafesini ayarlıyoruz. Evet. Bakın. Hemen fazlalıklarını kesiyorum buradan. Fazlalıklarını keseceğiz. Evet. Fazlalıklarını kestim. Evet. Hemen yemimizi takacağız. Şöyle size yemlerimi göstereyim. Bakın. İçinde buz koydum. Ee, dün akşam e, çıkarmıştım. Hala canlı görüyorsunuz. Hiçbiri ölmemiş. Ee, bu şekilde siz de e, tekelerinizi bu şekilde e, soğuk bir buz koyup içine tekeleri koyabilirsiniz. Normalde bunları suyun içine koyarsanız Suyun içine koyarsanız yarım saat içinde hepsi ölür. Ama bu şekilde yirmi dört saate yakın yaşıyorlar tekeler arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız hepsi gayet güzel, bakın yaşıyor. Şöyle göstereyim tekelerimi de. Evet, bu şekilde sistem şöyle göstereyim bir daha. Bakın şöyle. Evet. Hemen şimdi avımıza geçelim. Atışımızı yaptıktan sonra bir gram olduğu için yemimizin yavaş yavaş dibe süzülmesini bekliyoruz. Süzülürken yem, balık oralarda balık varsa mutlaka vuruyor arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Çok hafiften de aksiyon da verebilirsiniz. Biraz akıntı var suda. Hop, aldım. Evet. Of. Evet. Bir de L R F'de de vurunca bayağı bir aksiyon yaşıyorsun ya.
Aksiyon yaşıyor değil mi?
Ha. Kayanın altına giriyor ya balık.
Yani evet. O kayanın altına doğru kaçıyor. Var. Balıklar olmuyor. Bunlar da var. Bunlar ben
Ha, geziyorlar ya.
kaç, kaç gram bunlar?
Bir gram.
Bir gram değil mi?
Kurşun bir gram.
Ha.
Delikli kurşun.
Tamam. Bir seneye geçirmiyor değil mi?
Geziyor böyle, gezerli.
O stoper onun için mi koydun? Stoper var herhalde iğneye yakın.
Ha, stoper geliyor, iğnenin orada kalıyor şey.
Tamam.
Gene vuruyor.
Vuruyor değil mi? Alır biraz. Bak aynen.
Vuruyor, vuruyor.
İnce ince.
İnce ince dokunuyor. Geçen ben buradan çok güzel ispariler aldım. Vuruyor.
Vuruyor. Aldı vuruyor aldı.
Yemi yedi.
İnce.
Yo, o yememiş.
Yok.
Fazla sıkı da hızlı da abanmayacağım çünkü yem düşüyor.
Düşüyor değil mi? Kopuyor da.
Aynen kopuyor. Hafif şöyle şey yaptım mı?
Esnek bir şekilde şık diye atıyorsun.
He, öyle yapacağım. Geçen güzel ispariler vardı. İspari de aldım burada.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Derince'de oturuyorum.
Ha, ben de Yarımca'da oturuyorum.
Yarımca'da mı? He.
Ha, balık ölmüş bak. O rahmetli olmuş.
Evet, aynen. Az. Onu martılar yer.
Aynen aynen yem oldu hayvanlara.
Ama canlanabilir de belli de olmaz.
Yok yandan altı şeyi bağırsaklar çıkmış.
He, öldü o. Aynen.
Yaşar ama biraz sonra ölür. Dengeyi kaybeder.
Bak vuruyor. Aldım.
Aldın mı? Oo, bu da bu.
Aldım aldım.
Bu da güzel. Nereye gidiyor? Ölmüyor. Aynen.
Ah.
Bak kayanın altında ha. Bu. Bu da bunlar.
Ah.
İsmail gibi. Yok o da aynı.
Bana bakın ya.
Bu biraz daha.
Canavar canavar.
Hemen gidiyor kayanın.
Hmm. Zevkli ya böyle.
Zevkli değil mi böyle bu şekilde?
Aynen aynen.
Büyük eşkine meşkine gelse iyi olur da.
Belli olmuyor. Bazen gelir.
Geliyor değil mi?
Geliyor. Şimdi
Önemli olan yemi takabilmek işte.
şu yemi şöyle bak şöyle. Biraz daha kanca büyük olması lazım.
Büyük yapması lazım tam oturması.
Tam şuradan, şuradan.
Ha,
Şuradan taktığında buradan yukarıdan çevireceksin.
o aradan çıkacak.
Üstten de üstten de aşağı çakacaksın.
He. Nasıl geçirdin sen onu?
Bak alttan geçiriyorsun.
Ha, alttan geçireceğim böyle.
Sonra kancayı çıkaracaksın yukarıdan.
Çevir. Tamam. Ondan sonra içine sok.
Sonra da üst içeri sokacağım. Ama kanca biraz büyük olursa daha güzel olur.
Büyük olsa daha daha iyi oturur değil mi?
Ha. Yani bu tekeler büyük teke ya. Azman teke. Of güzel gitti bak.
Ben
Evet arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Umarım bu taktik de bu teknik de size güzel balıklar almanızı vesile olur arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar. Bir dahaki avlarımda görüşmek üzere arkadaşlar.